İlk haftasında Koç burcu kadınlarına ve Koç burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Mayıs ayının ilk haftasında Koç burcu kadınlarının ve Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi neler olacak? Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız ve aileniz, akrabalarınız sizin hayatınızla ilgili bu hafta neler düşünüyor, neler söyleyecek kartlar hep birlikte görelim. Koç burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Koç burcu kadınları Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve Koç burcu kadınlarının potansiyel enerjisi hala iletişimde zorluk çektiğiniz bir takım insanlar varsa hayır, Mayıs ayının ilk haftasında iletişimde zorluk çektiğiniz ya da anlaşamadığınız, görüşemediğiniz insanlarla görüşmek, konuşmak, birlikte hareket etmek, birlikte planlar yapmak ve özgür hür iradenizle istediğiniz konumla, istediğiniz yerde buluşup bu insanlarla görüşme eylemleri içerisinde olmak isteyeceğiniz bir enerjiye sahipsiniz. Gidelim, görelim, gezelim, konuşalım, hep birlikte hareket edelim. Daha önceden iletişimde bulunduğunuz fakat yüz yüze görüşemediğiniz ya da e, bir bağlantı kopukluğu yüzünden e, kafanızda soru işaretleri yaratılan bir durumun yüz yüze görüşülmesi hususunda karar aldığınız bu insanlarla bu hafta Mayıs'ın ilk haftasında Koç burcu kadınları görüşüyorsunuz. Enerjiniz bu şekilde. Aşk hayatınızda artık ego, egoist bir partneriniz var ise, sürekli birbirinizi yargıladığınız, sürekli birbirinizi eleştiri, eleştirdiğiniz bir ilişkiniz var ise bu eleştirisel yanınız da rafa kaldırılıyor sevgili Koç burcu kadınları. Çünkü Mayıs'ın ilk haftasında Koç burcu kadınları der ki ben aşk hayatımda yaşadığım insanla gerçekten yaşayacağım. Gerçekten onu o olduğu için yaşamak istiyorum. Gerçekten hayatınızdaki insanı yaşamak e, arzularınız yalnızca onu tanımak, onu bilmek ya da onun e, gizli gizli zaman aralıklarını çözmektense gerçekten bu insanla yaşamak istediğiniz ne var ise, görüşmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz ya da aklınızı kurcalayan ve e, bunu problem ederek ilişkiye sunduğunuz bir olay var ise bu olayı da artık uzatmama kararı almışsınız. Artık bir takım e, problemli zaman sürecini aşıp kendinizi tamamen ilişkinin gidişatına bıraktığınız bir e, Mayıs ayının ilk haftasına hazırlıklı olun sevgili Koç burcu kadınları. Hayatınızda, aşk hayatınızda geçmişe dair bazı çözemediğiniz sorunlar, problemler, travmalar, üzücü olaylar ya da sizin hayatınızı etkileyen ve bu etkileşimden dolayı aşk hayatınızdaki e, bilinmezlikleri çözmek için mücadele verdiğiniz o enerji artık yerini sakinliğe ve durgunluğa bırakıyor. Artık akışına bırakmışsınız her şeyi ve çok iyi yapmışsınız. Neden çok iyi yapmışsınız? Çünkü bu sizin kariyer yaşantınıza da çok olumlu bir enerji olarak geri dönecek Mayıs ayının ilk haftasında. Mayıs ayının ilk haftasında e, ayrıldığınız, görüşmediğiniz iş yerlerinizle ya da kopuk olduğunuz iş arkadaşlarınızla birlikte tekrar görüşmek, tekrar e, bu insanlarla irtibata geçmek, tekrar iş bağlantıları yapmak eylemleri içerisinde bulunacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız sevgili Koç burcu kadınları. Artık sanki böyle geçmişin üzerine bir sünger çektiğiniz Mayıs ayının ilk haftasına ilk enerjiniz bu şekilde yansıyor kartlarda. Koç burcu kadınları tamamen artık eskide yaşanan, yakın geçmiş ya da uzak geçmişte yaşadığınız ne mutluluk olsun ne de travmatik olaylar olsun hepsini bir kenara bırakıyorsunuz ve inanılmaz derecede aklınızdaki olan durumların gerçekleşmesi için vereceğiniz mücadeleler kariyer yaşantınıza da Mayıs ayının ilk haftasında yansımış sevgili Koç burcu kadınları. Sevgili Koç burcu kadınları, bir kariyer yaşantınızda toparlanma sürecine geçiş yapmışsınız. Bunun haberini verebilirim. Bu çok güzel bir durum. Bu durumdan dolayı sevgili Koç burcu kadınları, artık bilmediğiniz işlerde koşuşturmak ya da eğitim almadığınız ya da daha önce sertifika alarak çalışmadığınız yerlerin arkasından gitmektense bildiğiniz bir işin peşi ardına düşeceğiniz, daha çok böyle o işi yapmışsınız ama iş bağlantılarınız bir şekilde kesilmiş ve e, iletişim kopukluğu yüzünden askıya alınmış bir kariyer yaşantınız var ise mesleki anlamda yükselmek için belki de e, bir yerden ders almak ya da bir eğitim almak gibi e, bir durumunuz var ise bu durum Mayıs ayının ilk haftasında startını vermiş, artık tamam demişsiniz. Eee Buralardan eğitim alabilirim, buralarla görüşebilirim, bu insanlarla yüz yüze konuşarak e, tekrar durumu toparlayabilirim. Artık yalnız kalmak ya da terk edilmektense, bir işten ayrılıp başka bir işe koşuşturmaktansa şu işime dört elle sarılayım, bilmediğim noktalarda da birazcık eğitim alayım, biraz eğitim alanında kendimi geliştireyim. E, iş, kariyer yaşantımda bize, e, kariyer yaşantınızda size e, iyi enerji verecek ya da sizi kariyer yaşantınızda yükseltmeniz için eğitim alanınız neresiyse oralara başvurarak buralarla irtibata geçip kendinizi daha bir mevki yükseltmek için vereceğiniz mücadelelerden, görüşeceğiniz toplantılardan, konuşacağınız, muhatap olacağınız insanlardan bilgi alarak bu bilgiler doğrultusunda görüşmeler sağlayacağınız bir Mayıs ayının ilk haftasına hazırlıklı olun sevgili Koç burcu kadınları. Koç burcu kadınlarının aile yaşantısına baktığım zaman sevgili Koç burcu kadınları, aile yaşantınız sizin kariyer ve aşk hayatınızla ilgili pek fazla e, yorum yapmak ya da pek fazla bilgi sahibi almak istemiyor bu hafta. Bu hafta sanki gündemde siz değilsiniz. Yalnızca akrabalarınız ve aile çevreniz sizin etrafınızda sizden laf alarak da laf taşıyan insanlardan çok şikayetçiler. Sizin hayatınızla ilgili yorumlama yapan, sizin hayatınızı dallandırıp budaklandırıp başka insanlara, çevrenizdeki insanlara ya da akrabalarınıza ya da e, geçmişte sorun yaşadığınız insanlarla e, muhatap olarak sizin hakkında bilgi verilmesinden inanılmaz derecede rahatsız görünen bir aile yaşantınız var. Aile yaşantınızdaki bu insanlar sizin e, bu laf taşıyan arkadaşlarınızdan ya da e, lafları başka yerlere sürükleyen insanlardan çok şikayetçiler ve bu yüzden e, sanki böyle onlarla da görüşmek istemeyen ve bunların muhabbeti açılmasın diye sizden biraz daha böyle uzaklaşa, uzak durmak isteyen, sizin hayatınızla ilgili pek fazla böyle dallanıp budaklandırılacak olayları pek fazla çevreniz duymasın diye sizden böyle kaçar vaziyette olan bir akraba çevreniz var bu hafta. Buna da hazırlıklı olun sevgili <clears throat> Koç burcu kadınları. Sizin yapmış olduğunuz işler, aşk hayatınız ya da şu anki eğitim düzeyiniz ya da aile hayatınız, yani evliyseniz çocuğunuzla ve akrabalarınızla olan iletişiminizde ki durumların e, sizin özel hayatınızla, bireysel hayatınızla ilgili pek fazla dedikodu yapılmasını istemeyen bir aile çevreniz var. Eğer ki bunda gerçekten probleminiz var ise ve siz üzerine üzerine biraz önce de bahsettiğim gibi daha önce konuşmak istediğiniz, askıya aldığınız, hani yüz yüze gelelim bunları konuşuruz, telefonda konuşulacak şeyler değil dediğiniz noktalar var ise o noktaların sürmesini isteyen bir akraba çevreniz var. Pek fazla etrafta duyulsun ya da insanların ağzına e, bir balda siz sürmeyin diyerek sizden böyle uzaklaşan, pek fazla sohbet ve muhabbetlerinize katılmak istemeyen akraba çevreniz var. Tabii ki normal e, yaşantı, yaşantı ile ilgili o anki enerjiyi yaşamak isteyen bir aile çevreniz var. Fakat sizin bireysel olarak ne iş yaptığınızdan, kimin ne olduğunuzdan, ekonomik durumunuzdan, psikolojik durumunuzu e, etraftaki insanların duymasını istemeyen bir aile çevreniz var. Buna da bu hafta dikkat ederseniz Koç burcu kadınları sizin namınıza iyi olur.
Akrabalarınız, aileniz, özellikle anne ve babanız sizin hayatınızla ilgili bilgilerin başka insanlara aktarılmasını istemiyorlar. Siz de böyle şu işi yaptım, bu işi yaptım, bununla birlikteydim, ondan ayrıldım, şöyle oldu, böyle oldu diyerek akrabalarınızın ve ailenizin ya da arkadaşlarınızın ortak alanda görüştüğünüz insanlarla pek fazla bu konuları açmazsanız sizin hayrınıza ve yararınıza olacak sevgili Koç burcu kadınları, bilginiz olsun. Bu kadar. Çok güzel. Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. E, hiçbir sıkıntının olmamasına olmamasından ziyade artık geçmişi sanki böyle her şey Nisan ayının ve Nisan ayından önce gelen zaman aralıklarında ni, ni, yani Şubat, Mart, Aralık, Ocak gibi böyle aylar, geçmiş aylara her şeyi bırakan ve Koç burcu kadınları Mayıs ayı bir dediği zaman sanki böyle hani silkelenip artık geçmiş yaşantınızda olan bütün insanların muhasebesini yapmış ve bu muhasebe doğrultusunda onların travmatik ya da üzücü durumlarınızı hayatınıza sokmayarak yeni bir gündem, yeni bir iş, yeni bir aşk ya da yeni bir potansiyel enerjiyle ruhunuzu yükseltme enerjisindesiniz bu hafta sevgili Koç burcu kadınları, bilginiz olsun. Bu çok güzel bir enerji. İyi bayramlar diliyorum. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Koç burcu erkeklerine. Sevgili Koç burcu erkekleri, Mayıs ayının ilk haftasına da giriş yaptık. Mayıs ayının ilk haftasında Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, aile ve akraba ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecek tarot kartlarım Koç burcu erkekleri için neler söyleyecekler hep birlikte görelim. Koç burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Koç burcu erkekleri Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Koç burcu erkekleri Mayıs'ın ilk haftası için bir yükselme döneminden bahsediyor. Yükseliştesiniz. Kariyer yaşantınızla ilgili yeni girişimler, yeni yatırımlar, yeni projelerde var olmak, yeni projelerde var olurken de başarı üzerine başarı sağlamak için sanki böyle bir işin başında durmak enerjisi, patron edasıyla ya da işinizin ehli olduğunuz işin daha ileri safhaya taşınması için bütçenin kalkınması ve bütçenin harekete geçmesi hususunda inanılmaz derecede girişimci ruhunuz Mayıs ayının ilk haftasında harekete geçiyormuş sevgili Koç burcu erkekleri.
Bir ustalaşmak, işinde büyümek, gelişmek, e, yatırımlarınızı değerlendirmek, yatırımları değerlendirirken para kazanımlarınızı da baz alarak bu e, yatırımlardan kar etmek ya da e, para kazanımlarınızın artması hususunda farklı yerlerler, farklı yerlerde işbirliği sağlamak hususunda yapacağınız bir e, iletişim var. Bu iletişimi de destekleyen bir seyahat gözüktü kartlarımda. Muhtemel olasılıkla şehirler arasında bağlantıların güçlenmesi ya da e, işinizi, kariyer yaşantınızı, e, kazanımlarınızı arttırmak hususunda farklı şehirlerle bağlantıya geçeceğiniz Mayıs ayının ilk haftasına hazırlıklı olun sevgili Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkekleri, aşk hayatınıza geldiğim zaman sizin de aşk hayatınızda e, Koç burcu kadınları gibi e, wow, aynı kartlar geliyor. Korkuyorum böyle aynı kartlar geldiği zaman. Koç burcu kadınlarına da aynı kart gözüktü ve size de aynı kartlar çıkıyor. Sevgili Koç burcu erkekleri. Şimdi şöyle bir şey var. Aşk hayatınızda birlikte olduğunuz kadın var ise artık dizginleri elinize alıp plan, pro, plan ve organizasyonları yerine getirmek hususunda bütçesel anlamda finansınızı toplamış Mayıs ayının ilk haftasında partnerinizi hiçbir şekilde eleştirmeden tamamen özgürce onu kendi başına bırakmış ve eleştiriye açık olmaksızın aşk hayatınızdaki bu kadın kim ise sevgili Koç burcu erkekleri tamamen e, erkeksi hormonlarınızla harekete geçtiğiniz, ilişkide tamamen babaç ruhla hareket ettiğiniz ve bu babaç ruhla hareket ettiğiniz için yani koruma, kollama, zarar gelmesini istememe, e, sevginizi göstermek hususunda yapacağınız jestler, e, güzel duygularınızı ifade etmek için daha böyle baskın bir ruhla hareket edeceğiniz bir Mayıs ayının ilk haftası sizi bekliyor. Peki kadın arkadaşınız ne diyor? Kadın arkadaşınız da artık sizin hayatınızla ilgili herhangi bir eleştiri yapmaktan ziyade artık bir takım sorumlulukları alırken organizasyonları da sizin yapmanızı istiyor. Ee, biraz size ayak uydurmak, sizin planlarınızla hareket etmek hususunda pek fazla sizi eleştiren ya da sizi eleştiren ya da sizinle birlikte hareket eden e, ruh eşiniz, bu kadın arkadaşınız kim ise her şeyi yolunda akışına bırakmış ve akışında bırakırken hem kariyer yaşantınızda yükselim sağlamanızı isterken hem de asla ve asla bu kadını bırakmamanızı isteyen, size e, dört kolla sarılmış bir partnerle karşı karşıya kalacaksınız. Sizin gücünüzden faydalanmak isteyen, sizin maddi manevi, sizin huzurunuzda e, olmak isteyen bir kadın var hayatınızda ve bu kadınla ilgili önemli e, girişim, önemli bir hay-, duygu yoğunluğu olacak. Sanki böyle evlilikle ilgili, evlilikteki, e, sorumlulukların, hani bir erkeğe ne sorumluluk düşüyor? Bu sorumlulukları alırken hani kadın arkadaşınız tamamen teslimiyeti size bırakmış, siz nasıl uygun görürseniz gibi cümlelerin yer aldığı bir e, aşk hayatınız olacak bu hafta sevgili Koç burcu erkekleri. Peki Koç burcu erkeklerinin kariyer yaşantısı nasıl olacak der isek, kariyer yaşantınızda mesleki bir çöküşten, yalnız kalmaktan, hayallerinizin yıkılmasından dolayı e, kariyer yaşantınızı e, terk etmek, iş, iş ararken ya da e, belli bir sektörde kendinizi bulmak istercesine hareket ederken bu karamsar ruh halinizden çıktığınız Mayıs ayının ilk haftasına hazırlıklı olun sevgili Koç burcu erkekleri. Çünkü kariyer yaşantınızda bir yükselime, para kazanımına, girişimine, girişime geçtiğiniz ve bağlantıda olduğunuz yerlerde sanki böyle birikmiş işleri tamamlamak, e, elin, e, ne oldu? Birikmiş işleri tamamlamak, e, bitirilmesi gereken durumları artık noktayı koymak, yeni bir işte kendinizi göstermek, ifade etmek, kazanımlarınızı sağlamak, yeni bağlantılar kurmak ve yeni bağlantılar kurmaktan ziyade biraz önce de dediğim gibi aşk hayatınızda sanki bu kadın arkadaşınızı, hayat eşinizi, e, kariyer yaşantınız için başka bir şehire taşımak, başka bir şehirde yaşamak, başka bir şehirde meslek hayatınızı sürdürmek için kadın arkadaşınızı da ikna etmek, e, öyle uygun görmeniz, kariyer yaşantınızı destekleyen yerlerde ve şehirde, neresiyse bu şehir, o şehire kadın arkadaşınızı ya da çocuğunuz evliyseniz eşinizi ve çocuklarınızı alarak orada yeni bir iş kurmak, yeni bir hayat tecrübesini yaşamak gibi gibi alanlar bu hafta Koç burcu erkeklerinin hanesinde olacak. Gittiğiniz bir yer, seyahate çıktığınız bir yer var ise buradaki iş bağlantılarınızın olmasından dolayı aileyi nakil yapmak gibi kariyer yaşantınızda ya da eşinizin işiyle ilgili bir şehir değişikliği gibi olaylar bu hafta Mayıs ayının ilk haftasında Koç burcu erkeklerinin hanesinde yoğunlukla yaşanacakmış der kartlar sevgili Koç burcu erkekleri için. Peki Koç burcu erkekleri, akraba çevreniz, aile yaşantınız sizin bu almış olduğunuz kararlar ile ilgili neler söylüyorlar? Hemen ifade edeyim sevgili Koç burcu erkekleri. Şimdi öyle bir şey yaşanıyor ki e, aile çevrenizde dağınık yaşantılar sergileyen bir takım akrabalarınızın e, bu dağınık yaşantısı sizin biraz işinize geliyor. Aslında onlar bir şeyleri toparlamak için <laughs> teşekkür ederim.
<clears throat> Onlar bir şeyleri toparlamak için harekete geçmek istiyorlar. Sizin aile yaşantınız ya da kariyer yaşantınızla ilgili dağınık sürecin toplanması hususunda size destek veriyorlar. Ama bu destek gizli gizli yapılacak bu hafta size. Yani akrabalarınızdan ya da ailenizden bir destek bekliyor iseniz bu e, görüşeceğiniz konu neyse bunları insanlar arasında görüşmemeniz, konuşmamanız ve birebir olarak e, irtibata geçmeniz gereken bir hafta. Bir ziyarette bulundunuz, o ziyaret çok kalabalık, tamam desteğe ihtiyacınız var, toparlanma süreci ya da taşınma süreci veya e, bir yerin alımı satımı ile ilgili sizin de bağlantıda olduğunuz konu neyse bunu insanlar arasında konuşmak yerine birebir olarak görüşmeniz ve konuşmanız gerekliymiş. Biraz danışıklı dövüş gibi de akrabalar ve aile arasında bir irtibatınız var. Bu, bu alanda daha önceden yapmış olduğunuz bağlantılardan dolayı zaten e, akrabalarınız biraz konudan dağınık kalmış. Olayları pek fazla analiz edemiyorlar. Yani sizin oradaki yapacağınız görüşme daha çok uzun bir görüşmeye geçecek. Yani bilgi sahibi olmadıkları için ya da sizin hayatınızla ilgili bilgi sahibi olmak adına bazı e, soru işaretlerini aydınlatmak için ortam içerisinde size bir soru sorarlarsa sevgili Koç burcu erkekleri, bunu daha sonra bireysel yüz yüze baş başa görüşmeyi teklif etmeniz sizin için daha hayırlı olacakmış der kartlar sevgili Koç burcu erkekleri için. Koç burcu erkeklerinin kesinlikle ve kesinlikle bir şehir değişikliğiniz ve bu şehir değişikliğinden ziyade o gittiğiniz iş yerinde, gittiğiniz şehirde bir iş bağlantınız, sözleşmeniz, hatta ve hatta artık bulunduğunuz şehri, şehri o gittiğiniz şehirde, pardon, ikamet ettiğiniz adres neresiyse o ikametgahınızı o gittiğiniz şehire taşımak gibi önemli kararlar alacağınız bir sürece geçiş yapan sevgili Koç burcu erkeklerinden bahsediyor kartlar. Hani böyle şey gibi tayinler olur, atamalar olur. Bunun gibi bir enerji var bu Koç burcu erkeklerinin hanesinde. Artık hani buradaki şehirdeki e, olan olaylar, görüşülen yerler artık sizi tatmin etmiyor gibi, farklı yerlerde arayışlar içerisinde ya da farklı yerlerle görüşmeler yapmışsınız. O görüşmeler doğrultusunda e, bu tatil sürecini de baz alarak hani bu zaman aralığında bir an önce böyle nakil işlemleri, taşınma işlemleri gibi olaylar, evli, evlilik hususunda bir durumunuz var ise hani bu bayrama sıkıştırmak gibi şehrinizi, evinizi, hanenizi değiştirmek gibi bir enerji bu hafta Koç burcu erkeklerinde gözüküyor. Ama çok güzel bir bağlantınız, İş, iş ve mevki konumunuz neresiyse buralarla ilgili yükselime geçtiğiniz bir e, Mayıs ayının ilk haftasına hazırlıklı olun sevgili Koç burcu erkeklere. Çok güzel. Umarım her şey istediğiniz ve beklentilerinizin daha üstünde bir e, durumla sizi mutlu kılan enerjilerle karşı karşıya kalırsınız. Mutlu haftalar, iyi bayramlar diliyorum. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.